Çanakkale Savaşları Soğanlıdere Sargıyeri Şehitliği. Burada bilmenizi istediğim bir husus var. Şehitlik ziyaretine gelen vatandaşlarımız burada görmüş olduğunuz mezar taşları biçimindeki kısımları gerçek şehitlik olarak sanmakta ve onlara dua etmekte. Bu gördüğünüz mezar taşları sembolik arkadaşlar. Şimdi sizlerle bu şehitlikte mezar yerleri bilinen şehitlerimizin mezarlarına doğru hareket ediyoruz. Ve görüyorsunuz gerçek mezarlar. Burada şehitlerimiz yan yana üst üste bazı bir mezarda beş kişi, bazen on kişi olacak şekilde defnedilmişler. Soğanlıdere Sargıyeri Şehitliği'nde isimleri bilinen iki bin şehidimiz ve sayısı bilinmeyen şehitlerimizle birlikte çok sayıda şehidimiz huzur içinde yatmaktadır.